Efendim, beklenti raporunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her pazartesi olduğu gibi Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey, hoş geldiniz.
Pelin Hanım hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bu hafta önemli bir hafta. Bugün cari denge verilerini karşılıyor olacağız. Ardından geçen haftanın T L varlıklarında etkisini gösteren Biden ve Erdoğan görüşmesi söz konusu. F E D toplantısı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı derken çok yoğun ve heyecan dolu bir hafta, adeta stresin yaşanabileceği bir hafta diyebiliriz. Şimdi öncelikli olarak şununla başlamak istiyorum e, Tonguç Bey. Piyasanın da gözü kulağı olan Biden-Erdoğan görüşmesi. E, epey bir zaten fiyatlamaları da gördük. Son altı gündür T L varlıklarına bakacak olursak burada pozitif bir yansımanın yaşandığını da görüyoruz. Ne dersiniz, zirveden çıkacak sonuçlar dahilinde T L varlıklarına yönelik bugünkü politik görüşme ekonomik bir sonuç doğuracak gibi duruyor.
Yani öyle bir beklenti var evet piyasada ee, ama yalnızca ben bu sekiz yetmiş yedilerden işte sekiz yirmi sekizlere e, kadar gerileyen neredeyse elli kuruşluk o kur gerilemesini e, ve aşağı yönlü hareketini sadece aslında Erdoğan-Biden görüşmesinden ziyade e, birkaç daha ana başlıkla e, gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani buradaki değişimlerin en başında e, bu görüşmenin haricinde açıkçası e, biraz da bu aşı çalışmalarımızın bizde de çok hızlanması, bunun reel ekonomiye özellikle hizmet ve turizm tarafında da çok net katkısı olacağını e, düşünmemiz. Tabii ki e, uzun bir süredir aslında baktığımızda Türk-Amerikan ilişkileri belki seçimden bu yana, yani geçtiğimiz işte Ekim-Kasım sonrası e, da dahil olmak üzere e, salgının da içinde bulunduğu bir ekonomik e, düzlem içinde diyelim. E, altı ay, sekiz aydır e, yani ne olacağı, ne zaman iki liderin bir araya geleceği veya nasıl konuşulacağı, neler konuşulacağı çok önemliydi. Tabii bugün bunun bence yine bir yüzeysel e, başlıklar e, arasında nasıl bir iki ülkenin devam edeceği konusunu biz büyük ihtimal sizlerden, basından duyacağız. Ama Türkiye'nin eğer bu süreç sonrasında, e, ben öncesinde de olduğunu düşünüyorum bir miktar, özellikle yabancı yatırımcı nezdinde tekrardan bir cazibe merkezi haline gelmesi e, beklentisi esasında en önemlisi bu. E, bunun algısı yalnız içerideki yatırımcı için değil, dışarıdaki yatırımcılar için de oluşursa, işte o biraz da aşı çalışmalarının hızlanması, dünyadaki ekonomik e, yatay görünüm diyelim ya da iyileşme, büyüme ivmesi ve Türkiye'nin yeniden bir e, o Amerika-Türkiye riskini ortadan kaldırmış bir hale bürünmesi e, bence son iki üç gündür yaşadığımız T L varlıklardaki iyileşmenin devamını getirebilir ve bir süre daha e, dışarıdaki piyasalardan ya da dışarıdaki para birimlerinden e, T L varlıkları e, pozitif ayrışmaya devam edebilir ki geçen hafta bunun çok net bir örneğini de haftalık bazda gördüğümüzü düşünüyorum.
Evet, şimdi burada ister istemez de T L varlıklarında bir değerleme söz konusu olunca hafta sonu yine gelen bir haber akışı vardı. Bunu da e, yine T L varlıklarına yönelik etkisini biraz konuşalım istiyorum. Çin'le yapılan üç nokta dört milyar dolarlık bir swap anlaşmamız vardı. Bu anlaşmanın toplam rakamı altı milyar dolara çıktı. Dolayısıyla e, yani çok karışık da aslında burada bir seyir söz konusu. Yani beklentilerden, beklentilerden kastediyorum. Ya pozitif mi algılanacak yoksa negatif mi algılanacak? Değişen nedir? Biraz bunu konuşalım istiyorum. Çünkü e, gruba ayrılmış durumda. Yani Twitter hesabında da ciddi anlamda burada bir tartışma yaratıldığını görüyorum. Pozitif mi algılamalıyız bunu? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, Amerika'nın biliyorsunuz mesela gelişmiş ülke merkez bankalarıyla ki geçen hafta gündeme geldi, yanılmıyorsam beş yüz milyarın üstündeydi günlük swap işlemleri. Yani Fed'in mesela piyasayı rahatlatma noktasında kendi yurt içine yaptığı hamleler veya katkılardan ziyade yurt dışında da benzer swap işlemleri, örnek veriyorum Amerika ile Avrupa Birliği, Amerika ile Japonya gibi ülkeler arasında da gerçekleşiyor. Şimdi bu dönemde e, bu ticari ilişkiler için olabilir, e, finansal ilişkiler için olabilir. Bu swap anlaşmaları yalnız Türkiye ile e, Çin ya da işte Türkiye ile Katar, Türkiye ile Rusya neyse, yani bu ikili ülkeler arasında değil aslında gelişmiş ülkeler arasında da çok net gerçekleştiği bir dönemdeyiz. Şimdi e, burada da limitlerin arttırılması, bunların kullanılması, kullanılmaması konusu bir kenara bence olumlu bir gelişme. Yani sizin bir e, swap limiti anlaşmanız işte Çin'le e, üç değil de altı, altı değil de on beş milyar dolara çıkması e, şu an için en azından bunun kullanılabilir. O swap tarafının daha net e, zaman zaman ihtiyaç dahilinde tutulabileceği bir döneme doğru sizi götürmesi bence e, pozitif. Yalnız şöyle bir e, yanlış şey de olması, yani bilmiyorum ben öyle an, anlamıyorum açıkçası. Yani limit arttırılıyorsa bizim limite ihtiyacımız var ya da limit düşürülüyorsa işte bu iki ülke arasında kötü bir e, ticari e, göstergedir gibi. İleride büyük ihtimal bu limitler düşürülecek zaten ama şu an içinde bulunduğumuz e, şartlar altında e, hangi ülkenin hangi ülkeye karşı swap limitleri geniş olursa, bunu biraz önceki işte Amerika ile diğer gelişmiş ülke e, merkez bankaları diyelim, bunların arasındaki örneği vererek söyledim. Şimdilik bir oyun alanını daha rahat kullanabilme aşaması olarak bakabiliriz. Ha, buradaki şey, yani ana mantık ise swap e, faaliyetlerinin diyelim, yani daha önce olmayan ama salgınla gündeme gelen swap faaliyetlerinin aslında sonlanarak veya çok e, aza düşürülerek ülkeler arası paraların ticarette kendi paralarını kullanarak devam etmesi ama aynı zamanda döviz rezervlerini de, yani Türkiye için konuşuyorum, e, uygun şartlar altında arttırması gerekiyor. Yani işin sağlıklı tarafı bu ama şu anki ihtiyaç dahilinde bu genişleme hani negatif mi pozitif mi diye bakarsanız benim açımdan en azından e, pozitif olarak görüyorum. E, bunun direkt e, kura veya piyasalara etkisi olacağını şu aşamada e, net zannetmiyorum ama en azından e, Türkiye'nin e, swap e, rezervi diyelim ya da swap anlaşmaları içerisindeki e, payının e, oranının genişlemesi e, şimdilik bence piyasa tarafında bir e, ek e, böyle iyimser tablo olarak e, veya kullanılabilir bir e, değişken olarak tutulacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bununla birlikte diğer bir konu başlığı ise bu hafta yine takip edeceğimiz ve bugün alacağımız veriyle devam edelim istiyorum. Cari denge verilerimiz var. Cari denge verisine baktığımızda da burada iki nokta iki milyar dolarlık bir açık beklentisi var. Şimdi e, bugünkü rakamlarda bir miktar daha sizler Ahlatcı Yatırım'ın beklentisini de merak ediyorum ben. Beklentiler doğrultusunda gelirse ne olur? Beklenti dışında gelirse herhangi bir etki görür müyüz? Bunu da sormak istiyorum. Çünkü kapandığımız dönemler e, yani ekstrem bir durumdan geçen bir dünya ve dolayısıyla üçlük bir rakamdan iki nokta iki milyar dolara gerilmeme, e, gerilemesini beklediğimizde bir cari denge rakamımız var. Ne dersiniz?
Şimdi e, aslında bizim beklentimiz biraz daha yüksek. Yani yanılmıyorsam üç nokta iki olması lazım. Ee, hani anketlere arkadaşlarımızın gönderdiği aylık beklenti. Bunu da aslında şuna bağladık. Yani Türkiye'nin mesela geçen dönem e, büyüme rakamlarını gördük. İşte ilk çeyrek. E, Türkiye büyüyor diyoruz. E, işte ihracat tarafı genişliyor diyoruz. E, ve özellikle de yani içinde bulunduğumuz dönemde o salgında bizim e, belki altınla ilgili bundan sonraki süreçte azalabilir ama işte diğer döviz girdilerimiz tarafında e, hala bir sıkıntılı dönemde olduğumuzu görüyoruz. E, dolayısıyla bilemiyorum bu altın ithalatı konusundaki e, azalma ayına denk gelecek mi? Ama eğer ona denk gelmezse e, yani yine Türkiye büyürken verdiği açığı e, devam ettireceğini düşünerek bu ayda e, üçün üzerinde bir e, cari açıkla kapayabiliriz diye düşünüyoruz. Ha, bu bunun altında ya da piyasa beklentisi gibi işte iki nokta iki, iki buçuk gibi bir cari açık veya üç bile gelse bundan sonraki süreçte e, benim tahminim özellikle yaz ayları, yani Temmuz sonrasından gelecek cari açık rakamlarının çok daha düşük olabilme e, ihtimali ve Temmuz'a kadar gelen sürenin de biraz daha azalarak gitmesini bekliyorum. Ama yıl sonunda biz yine de şu an işte yüzde altılar civarı, beş buçuk, altı, altı buçuk Böyle bir büyüme e, beklentimiz var. Tabii burada hep konuştuğumuz konu hani faizlerin bu aşamada indirilmesi sürecine doğru bir enflasyon aşağı hareketi olur. Büyümede de biz e, zaman zaman büyümeyi yavaşlatmak için diyeyim açıkçası bazı hamlelerde bulunma durumunda kalırsak, yani büyümeyi beş buçuk altı arasında veya beş beş buçuk arasında tutmaya çalışırsak ve diğer açıklarımız işte cari açık, bütçe açığı e, gibi kalemleri bir süre dengelemeye çalışırsak o zaman e, bu cari açık meselesi yılın ikinci yarısında biraz daha azalabilir. Onun için hani bu ay özelinde belki biraz daha yüksek beklesek de piyasadan genel olarak ben cari açığın e, büyüyen Türkiye'de olmaya devam edeceğini, özellikle turizm gelirlerinin e, bu yılda e, geçen yıla benzer veya biraz üzerinde olsa bile e, bu cari açığı karşılayan kısmı, yani o yirmi yirmi beş milyarlık kısmın en azından e, bu sene için gerçekleşmeyeceğinden dolayı yıl sonunda yine tabii yirmi beş milyar dolar civarı, yirmi yirmi beş milyar dolar civarı bir cari açıkla e, kapamayı e, öngörebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi içerideki alacağımız rakamların dışında bir de bu haftanın piyasalarında, küresel piyasalarında gözü kulağı F E D toplantısında ve ardından Perşembe günü de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı biz içeride karşılıyor olacağız ama şimdi e, bir miktar daha hem piyasaların bundan sonraki gidişatını ve kırılım yönünü belirleyecek olan önemli bir toplantı olacak çarşamba günü. F E D toplantısında özellikle geçen hafta on üç yılın zirvesini test eden, on üç yılın zirvesini gören enflasyon rakamı sonrasında hep piyasalarda şu algı vardı. Genişleyici para politikası devam edecek algısı vardı. Şimdi dolayısıyla bu hafta mesela işte e, F E D üyelerinden tahvil alım programlarının azaltılmasına yönelik beklentilerde F E D üye sayılarında bir artış bekler miyiz? Bu artış mesela gelirse ne yönde evrilmeli? Yani biraz daha küresel piyasalar şu anda zirve seviyelerde ama yatay seviyelerde de devam etmeye e, devam ettiğini de görüyoruz, fiyatlandığını da görüyoruz. Ne dersiniz Tonguç Bey?
Şimdi ben e, piyasanın e, F E D'e gelmeden önce büyümeye daha çok odaklandığını düşünüyorum. Yani enflasyon evet işte on yıllıklarda bir yetmiş yedi sonrası bir ellinin altına Amerika'da gelince orada bir kalıcılık var ama e, şimdilik büyüme rakamları sanki piyasada e, daha ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. E, buradan da ne demek istiyorum? Yani oluyor bazen piyasada böyle hani enflasyon, enflasyon, enflasyon dedik. Orası aslında duruyor kenarda, yani piyasanın düşündüğü noktada duruyor ama biraz böyle istihdam tarafı falan hani enflasyonla birlikte piyasanın güçlü gelip gelmeyeceğini şu an için karar veremiyorlar. Ama daha çok büyümeye odaklandık gibi. Revizyonlar biraz daha büyüme üzerine yoğunlaşıyor. Yani enflasyonun geldiği, gelebileceği noktalar hala söylemlerle biraz daha bastırılmaya çalışılıyor bence. Dolayısıyla bir kere bizim Merkez Bankası'ndan Herhangi bir değişiklik beklemiyorum. Söylemlerin biraz da enflasyona yönelmeye devam edeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız da Amerikan Başkanı Biden'ın görüşme trafiği sonrası yapılacak açıklamaların ne olacağından ziyade piyasanın nasıl tepki vereceği, devam edeceği tepkisine önemli olacaktır. F E D'le ilgili de şöyle söyleyeyim. Üyelerin e, yani bir önceki toplantı tutanağına baktığımızda varlık alımlarının azaltılması konusunun, konusunun konuşulmasına başlanması süreci ki daha önce de bunları biz yaşadık. Bir nebze F E D üyelerinin o iki bin yirmi üçten sayısal olarak yavaş yavaş iki bin yirmi ikiye doğru ki son iki toplantıda bunu yaşamıştık. Biraz daha faiz artışının gelmeye doğru devam edeceğini görebiliriz. Yani bu sayılar birer ikişer olabilir. Böyle çok yüksek olmasa da iki bin yirmi ikinin sonunda bir faiz artışı beklentisi oluşabilir. Şimdilik bu toplantıda. Ama tahvil alımlarının azaltacağız söylemi gelmez diye ben de tahmin ediyorum. Ama en azından daha şahin bir, e, geçen toplantıda da böyleydi, yanıldık aslında ama daha şahin bir F E D görmemiz gerektiğine inanıyorum. Ama F E D hala piyasayı dengelemek diyelim ya da ürkütmemek e, ya da bir nebze daha zaman kazanmak için bu enflasyonun e, ve piyasa döngüsünün hala yeteri kadar panik yaratabileceğimiz o varlık alımından kesip faizlere doğru yöneltebileceğimiz bir yönü olmadığını söylerse e, bu da onun kendi politikası olur.
Evet.
Dolayısıyla bu toplantıda duymasak bile en geç Temmuz veya Ağustos'ta biz varlık alımı azaltımını e, F E D tarafından bir nebze duyacağımızı, bir takvime bağlayacağını ben hala düşünüyorum.
Bunun önümüzdeki süreçte bakalım bize nasıl yansıyacak? Bunu da konuşuyor olacağız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararını da konuşuyor olacağım sizinle birlikte ama onun öncesinde kısa bir reklam arası efendim.
A H L Trader'ın sunduğu beklenti raporu devam edecek.